Merhaba. Mümin arkadaşlarım, kardeşiniz sizi arıyor. Kardeşlerimi arıyorum. Tanımadığım tüm mümin kardeşlerim, hepinize selam olsun. Tüm nebilere selam olsun. Tüm Resullere selam olsun. Müminlere de selam olsun. Evet, ben kardeşlerimi arıyorum. Evet. Kur'an'ı kafasına format olarak indirenleri, anlamını okuyanları bayramını kutluyorum. Bu Kur'an'ı anlaşılmaz diyenler, okuma zahmetine bile katlanamayanlar, hatta bir ayete bile açık açık okunduğu zaman dinlemek istemeyen, Müslümanız, hamdolsun Müslümanız diyenler.